Alt Shift mouse'un sol tuşuyla şurayı seçtim. Samsung'un sesiyle burayı genişleteceğim ama şu üst taraftaki Proportion Edit'i açıyorum. Şöyle aldık. Extrude kenar moddayken Alt Shift mouse'un sol tuşu şurayı seçiyorum. Bakın burayı biraz daha genişletebilirim. Ctrl B desem. Tamam. Fincan kolunu yapalım. Add kısmından Curve, şurada Bezier var. R90, R180. Bunu şöyle getirsem, bakın şu şekilde bunu şuraya kadar tam şuraya yapıştırıyorum kulpu. Ekledim, parçaladım. Şöyle bir şekil oluşturuyorum şu şekilde. Data kısmına geldim. Geometriye gidiyorum ve offsetleri extrude diyorum. Şunu 0 arttırsam bakın burası mesh objesi haline geldi. Dip kısmını şöyle arttırıyorum. Extrude'u biraz daha şöyle düşürsem. Şu uç kısmı şöyle inceltebiliyorum. Head kısmından mesh ve circle ekliyorum. Hızlı bir şekilde tam şuraya kadar getiriyorum. Samsung'u ile büyüttüm. Edit mode nokta modunda Extrude Samsung'un sesi şöyle büyütüyorum. Şunu biraz yukarı çekiyorum. Extrude F'ye bastık. Sonra solid deyip şuradaki değeri arttırıyorum ve bu haldeyken apply'e bastım. Şurada da şöyle bir çizgi hattı oluşturdum.